Uzun zamandır hem Batı hem de Doğu dünyasını müzikleri, filmleri ve kültürüyle kasıp kavuran Kore uzun bir süre daha bu başarısını devam ettirecek gibi gözüküyor. Geçen aylarda Netflix'te dünya geneli rekorlara imza atan, Squid Game ile başarısını yeni bir çıtaya çıkaran Kore film dizi endüstrisi tabii ki sadece bu diziden oluşmuyor. Uzun zamandır hayatımızda olan Kore filmleri özellikle genç jenerasyona çok hitap ediyor. Güney Kore filmlerinin rüzgarı daha da esecek gibi duruyor. Bu listenin sıralaması karışık olarak dizilmiştir. Öyleyse şimdi gelin bugün Güney Kore filmlerine hep birlikte göz atalım. Tabii öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1. Psikokinesis. Bir bankada güvenlik görevlisi olarak çalışan Seokan, bir meteorun etkilediği kaynak suyundan içince süper güçlere kavuşur. O artık bir süper kahramandır. Başlarda gücünü kontrol edemese de bir süre sonra nasıl kullanacağını öğrenir. Bu sırada Seokan'ın bir süredir dargın olduğu kızı Rumi'nin başında bir dert vardır. Yaşadığı yerde mafya tarafından denetlenen bir inşaat şirketi Rumi'ye ve mahalle sakinlerine tehlike oluşturmaktadır. Ayrıca Seokan kızını korumak için süper güçlerini kullanır. 2. The Man From Nowhere. Taisik adlı genç bir erkeği etkilemeye çalışan Sumi'nin annesi uyuşturucu ile iç içedir. Mafya üyeleri tarafından uyuşturucu çaldığı için öldürülür. Sumi ise organ mafyaları tarafından kaçırılır. Ayrıca bir zamanlar hapiste de yatmış olan Taisik, organ mafyaları tarafından kaçırılan Sumi'yi kurtarmak için bir yola girer. Bu arada 2010 yılında Güney Kore'de en yüksek hasılat yapan film olmasının yanında 1 Ekim 2010'da Kanada ve Amerika'da da gösterime girdi. 3. The Gangster, The Cop and the Devil. İzlenmesi gereken Kore filmleri listemizde sonraki isim The Gangster, The Cop, The Devil. Nitekim tanık olduğu cinayetin suçlularının yakalanması için polisle işbirliği yapmak zorunda kalan bir mafya babasının hikayesini konu ediyor. Ayrıca organize suçlar işleyen bir mafya babası bir seri katil yakalamak için polisle işbirliğine gitmek zorunda kalır. Seri katil o kadar dikkatli bir şekilde kurbanlarını öldürmüştür ki ortada mafya babasından başka hiçbir tanık kalmamıştır. Bu durumda mafya babasının polisle daha yakından bir çalışma yürütmesi gerekmektedir. 4. Oasis. Sıra eski Kore filmleri arasında gösterebileceğimiz bir film olan Oasis'te. Jong-do davranış bozuklukları nedeniyle ailesi ve toplum tarafından hep dışlanmış bir gençtir. Yıllar evvel bilinçsizce yapmış olduğu bir kaza sonucu bir adamın ölümüne sebep olmaktan hapis yatmıştır. Cezasını tamamlayıp dışarı çıktıktan sonra vicdan azabıyla ölümüne sebep olduğu adamın evine ziyarete gittiğinde hiç beklemediği bir manzarayla karşılaşır. Öldürdüğü adamın sakat ve felçli bir kız kardeşi vardır. Jong-do kontrol edemediği ihtiraslarının kurbanı olarak kıza tecavüz eder. Bu arada kız maruz kaldığı bu şiddete rağmen ilk kez bir erkek tarafından arzu edilmiş olmanın tatminini yaşamaktadır. Kendisini ilk kez kadın gibi hissettiren bu adamın yolunu her gün izleyecek ve her ikisi de toplum dışına atılmış bu iki genç arasında duygu yüklü bir aşk başlayacaktır. Peki ya toplumu oluşturan dışarıdaki insanlar böyle bir aşkı kabul etmeye razı mıdır? 5. Şeytanı Gördüm.
Bir diğer Kore filmi ise Şeytanı Gördüm. Kyung-chul sırf kişisel tatmin için insanların canını kıymaktan çekinmeyen psikopat bir seri katildir. O kadar vahşi ve acımasızdır ki kadın, çocuk, yaşlı ayırt etmeden herkesi öldürebilir ve bu haliyle polis için daha da zor. Bir sonraki adımı tahmin edilemez bir hedef haline gelmiştir. Fakat emekli bir komiserin kızı olan Ji-yoon'u kaçırınca Kyung-chul bütün hıncı da kendisine çekecektir. Yetenekli, gizli bir ajan olan Dae-hoon ise vahşi biçimde öldürülen genç kadının nişanlısıdır. Nitekim sevdiği kadının hunharca öldürülmesi Dae-hoon'u tek başına bu vahşi seri katile karşı harekete geçirecektir. Canavarı engellemek için kendisi de bir canavara dönüşmeye hazırdır. 6. Mother. Kore film önerilerimize Mother ile devam ediyoruz. Benzersiz bir cinayet filmi olmanın yanı sıra anne sevgisini ele alan duygusal bir hikaye. Kim Hae-ja filmde adını hiç öğrenmediğimiz aşırı korumacı anneyi canlandırıyor. 27 yaşındaki utangaç, sessiz ve zihinsel engelli oğlu cinayetle suçlanıp hapse atılınca kadın gerçek katilin peşine düşer. Ancak kasaba halkının sırları açığa çıktıkça kimsenin masum olmadığı anlaşılır. Kore'nin Oscar adayı olan bu melodram bir kadının çocuğunu korumak için neler yapabileceğini gözler önüne seriyor. 7. Train to Busan. Yoğun iş temposundan dolayı sürekli kızını ihmal eden ana karakterimiz Suk-woo, doğum gününde kızının ısrarları dolayısıyla Busan'a kızını bırakmak için gitmek üzere trene biner. Bu arada tren kalkmak üzereyken Kore'yi etkisine alan bir zombi virüsü trendeki bir kadında ortaya çıkar. Kadın yüzünden trendeki insanları da yavaş yavaş yayılmaya başlayan virüsün sebebi belirlenemez. Film ana karakterin, kızın ve trendeki bir sürü diğer yolcunun hayatta kalma mücadelesini konu alıyor. 8. Fedakar Kız. Kore film önerileri deyip de Fedakar Kız'dan bahsetmemek olmaz. Jae Young erkeklerle uyuyan amatör bir fahişedir ve en yakın kız arkadaşı Yoo-jin ise onun işlerini yönetir. Adam bulur, parayı alır. Jae Young bu adamlardan birine aşık olunca son derece kıskanç olan arkadaşından saklamak isteğiyle duygularını bastırır. Ayrıca bir gün bir olay olur. Polis baskından kurtulmak için uğraşan Jae Young camdan atlar ve ciddi şekilde yaralanır. Bu arada çok geçmeden de hastanede can verir. Bunun üzerine Yoo-jin onun yerine geçerek erkeklerle birlikte olmaya başlar. Bunun üzerine dedektif olan babası kızının nasıl bir işin içinde olduğunu öğrenince bütün o müşteri adı altındaki adamlardan intikam almaya başlar. 9. The Piper. Kore Savaşı'nın ardından bir baba ve oğlu şehrin dışında dağdaki bir köye ulaşırlar. Orada kalmaya başlarlar. Köyün sakinleri ve ziyaretçiler arasında köy muhtarı ile alakalı tuhaf ve gizemli olaylar dönmektedir. 10. Memories of Murder. Türkiye'de Cinayet Günlüğü ismiyle çevrilen filmin yönetmenliği Bong Joon-ho tarafından yapıldı. Gerçek bir hikayeyi perdeye taşıyan film, Güney Kore'de 1986 ile 1991 yılları arasında işlenen bir dizi cinayeti konu alır. Filmde Güney Kore sinemasının en büyük oyuncularından ikisi olan Song Kang-ho ve Kim Sang-young başrolü paylaşıyor. Dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.